Bilaria için bilet alan var mı? Bilaria, Bilaria.
Bileriye'ye geldik mi?
Henüz gelmedik. Sadece bilet alan var mı diye soruyorum. Bilaria, Bilaria, Bilaria.
Nereden geliyorsun canım? Söyle bana. Nereden geliyorsun? Ve nereye gidiyorsun?
Bileriye.
Neden ağlıyorsun? Sen neden yalnızsın? Ailen nerede? Saygın bir aileden geliyor gibisin. Evli de görünüyorsun. Peki o zaman neden yalnızsın? Kocan seni terk mi etti yoksa? Dünya çok kötü hayatım. Yalnız seyahat edince insanlar ne düşünür? Bilaria neresi?
Ailemin olduğu yer. Annemle babam orada yaşıyor. Onları ziyarete gidiyorum.
Çok aç olmalısın. Bir şeyler ye. Hadi yesene, çekinme.
Hayır, istemiyorum. Annem yabancılardan yiyecek almamam gerektiğini söylerdi hep. İstemiyorum.
Senden büyük olduğum için teklif ediyorum. Annen sana büyük bir insan sevgiyle yiyecek teklif ederse alman gerektiğini söylemedi mi?
Hayır, istemiyorum. Ama neden bana iyi davranıyorsun? Hayır, ben istemiyorum. Seni neden dinleyeyim, tanımıyorum bile.
Nereye gidiyorsun? Dur, dur Bilarya'dayız.
Bilarya, Bilarya'ya geldik. Kim Bilarya'ya gitmek istiyordu?
Uyandır onu. Bilarya'ya geldik.
Kim Bilarya'ya gitmek istiyordu? Bilarya'ya geldik. Bilarya!
Köy nerede?
Bilarya köyü buradan dört kilometre uzakta. Şu yoldan gideceksin.
Kesariya Balam Avo je padharo mare des des je padharo mare des.
Kesariya बालम आवो नी पधारो म्हारे दे देश जी पधारो म्हारे दे। केसरिया
Baksana. Bu bizim Kaca'nın kızı değil mi?
आवो नी पधारो म्हारे देश देश जी
Hey Anandi! Seni buraya hangi rüzgar attı?
Kesariya balama avoni पधारो मारे देश देश जी पधारो मारे देश।
Anne!
Kızımın evliliği ayarlandığında içim rahat edecek.
Ayarlanacak canım, merak etme. Senin kızın çok güzel.
Haklısın ama ben senin kadar şanslı değilim Bhagwati. Sen kızını zengin bir aileye gelin verdin. Onlar sana evlilik teklifiyle geldi. Anandi gerçekten çok şanslı.
Haklısın. Onlar bölgenin en zengin ailesi. Değil mi Bhagwati?
Anandi kocasının evinde çok mutlu. Ama ailesini yalnız bıraktı.
Sorun ne Bhagwati? Bizimle paylaşabilirsin.
Evet Bhagwati, bize anlatabilirsin.
Bir ailenin kızları doğduğunda neden mutsuz olduğunu şimdi anlıyorum. Kızlarımızı başkaları için yetiştiriyoruz. Sonra da onunla vedalaşıyoruz. Ne kadar çok istesem de onu göremiyorum.
Biliyor musunuz, Anandi'nin düğün töreninden beri ağlamadığım bir gün yok. Hiçbir şey anlamıyorum. Bizi yalnız bıraktı. Annesinin kucağı, bahçemiz, evimiz, salıncak, hayatlarımız, her şey yalnız kaldı. Kocam Anandi'nin evinde çok mutlu olduğunu söylüyor. Ben de mutlu olmalıyım. Kızımın mutlu olmasını istiyorum. Ama kalbime nasıl anlatırım? Küçücük bir hareket bile kapıya bakmama sebep oluyor. Anandi okuldan dönecek ve anne acıktım, bana şekerlemeyle bazlama ver diyecek sanıyorum. Bu Anandi'nin sesi.
Bhagwati, Anandi nasıl burada olabilir? O kocasının evinde.
Kocam gerçekten haklı. Sanırım hayal görüyorum. Şimdi de sesini duyuyorum.
Anne! Anne! Anne!
Bu benim Anandim. Anandi!
Anne!
Anandi!
Anne!
Kızım! Kızım!
Anne!
Kızım!
थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल थारी चिड़कली अब जाएला। आ थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल थारी चिड़कली अब जाएला।
Kızım! Kızım!
ओ कालजेरो टुकड़ो थारो मैं
Ah Anandi! Kızım!
Anne!
बाबुल थासू दूर अब जाऊला।
Anne! Anne!
ओ थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल थारी चिड़कली अब
Anandi!
Anne!
जाएला।
Kızım!
Anne!
Kızım! Ah, kızım! Kızım! Anandi, Anandi ne oldu, ne oldu? Ne oldu Anandi? Ne oldu kızım? Sorun ne? Sorun ne? Ne oldu Anandi? Sorun ne? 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 Neden yalnızsın? Ailen nerede? Onlar nerede? Diğerleri nerede? Kayınvaliden nerede? Diğerleri nerede? Anandi? Anandi ne oldu? Kızım! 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 Anandi! Anandi bir şey söyle. Aç gözlerini Anandi. Gözlerini aç Anandi. Anandi bir şey söyle. Bir şey söyle kızım. Anandi!
Kesariya बालमु आवो।